Sevgili dostlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda size bahçemizdeki son durumu aktaracağım. Malum okullar açıldı. Biz haftanın her günü burada olamıyoruz. O yüzden bu hafta bahçemiz biraz susuz kaldı. Sağ olsun biraderim ilgilendi, bir sefer su verdi. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Dün gelir gelmez tabii hemen bahçemize su verdik. Buralara daha önceki videolardan hatırlarsınız. Çiçeklik yapmıştım. Çiçek ekmiştim. Dün bunlar çok kötü bir haldeydi susuzluktan. Burada fesleğen, Cezayir menekşesi, gazanya. Daha önceki videomda bunların nasıl ekildiğini anlatmıştım, paylaşmıştım. Yine burada güzel çiçekler var. Bunun ismini bilmiyorum tabi. Sonradan ektiğimiz salatalıklar vermeye başladı ürünleri. Öncekiler de yavaş yavaş kurumaya başladı. Artık bunların bilmiyorum ömrü tamamlandı herhalde. Ama en güzeli maşallah fasulyeler artık ürün verdi. Çok da güzel. Geçen hafta topladık. Maraş'a götürdük. Yemeğini de yapıp yedik. Hakikaten çok lezzetli, çok güzel.
Cenab-ı Allah emeklerimizi boşa çıkarmadı.
Bunu yumurtayla birlikte kahvaltıda yiyoruz, bir tane yorum yapamazsın, anladın mı? Benim bütün canım gidiyor yani. Ya sen bir tane kahvaltı yiyorsun, diyorsun ki şefim.
Biberlerimiz de güzel. Maşallah iştahlı gayet. Değerli dostlar, ne yapsak domateslerden verim alamıyoruz. Doğru dürüst yani hastalıktan bir türlü kurtaramadık. Birazdan karşıdaki bahçeye de gideceğim, Hopur'dakine. Orada da deneme amaçlı domates ektim. Çok küçük çaplı. Bakalım onlar nasıl oldu. Şu an güzel bir tane bakın. Herhangi bir sıkıntı yok diyeceğim ama var. Bakın. Bakın burada. Daha olgunlaşmadan bakın. Maalesef. Diğer ürünlerimizden defalarca topladık. Patlıcanlarımızdan kurutmalık yaptık. Kışın tüketmek için kuruluk yaptık. Biberlerimizden hakeza öyle. Patlıcanlara da dün yine kükürt ve kül attım. Akşam üzeri. Yeni çiçekler var. Bunlar güzel. Bunlardan verim alıyoruz. En problemli ürünler domatesler. Burada incirimiz var. Bakın. Siyah incir. Yalnız bunda da şöyle bir şey var. Yani bu, şu görmüş olduğunuz incirden her gün birkaç tane ancak olgunlaşan oluyor. Bilmiyorum.
Kabaklarımız var. Bakın. Biberlerimiz gayet güzel. Artık sonbahar geldi diyebiliriz. Narlarımız yavaş yavaş olgunlaşıyor. Erik var ama burada eriği yok. Yani bir iki tane. Bu da beklentimizin altında. Buna da şükür. Burada maydanozumuz var. Yine burada bir nar ağacımız daha var. Benanemiz. Çok güzel maşallah. Ayvalarımız yavaş yavaş sararmaya başladı. Burada bahçemizin bu köşesinde de bir ayvamız var. Oldukça gür. Bunlar kuruduktan sonra tam kızarmasını bekliyoruz. Kurutup kendi toz biberimizi yapacağız. Reyhanlarımızı biçmiştik. Tekrar büyümüşler.
Narlar. Yine buradan yukarıya çıkarken incirler var. Narlar var. Bakın. Yukarıda büyük bir ceviz var. Birkaç gün içinde bunu çırpacağız. Sonra toplayacağız. Bakın. Tam kabuklar çatlamaya başlamış. Kısmet olursa. Sevgili dostlar, burası da diğer bir bahçemiz. Daha önceki videolarımda da zaman zaman bahsediyorum. Buradan da video çekiyorum. Hopur dediğimiz yer bizim köyün tam karşısında. Bir kez daha karşı taraf Ilıca. Oranın tam karşısı. Burada bugün yine bu meyveleri sulamak için geldim. Burada ayva var, karışık meyveler var, üzüm var. Bunları suluyorum. Şu an su verdim bunlara. Keyifle izliyorum.
Burada bir kuyumuz var. Akrabalarla ortaklık yaptığımız. Maşallah çok da güzel suyu var. yüz metreden çıkıyor. Buraya minyatür tarzı mini mini çok küçük bir bahçe yaptım. Domates bahçesi. Ee, daha çok buradaki amacım denemek. Yani burada domates yetişip yetişmeyeceğini denemek. Ya elbette yetişir. Toprağın yapısı güzel, uygun. Ama bizim genel olarak buradaki sıkıntımız sıcaktan domates yetiştirememek. Burası bizim evin olduğu bölgeden daha yüksek bir yer rakım olarak. Biraz da kuzey bir bölgede. Biraz daha serin. Acaba olur mu? İleride buraya domates falan ektiğimizde yetiştirebilir miyiz? Sıkıntı yaşar mıyız? Diye görmek için bu sene buraya birkaç kök diyebileceğim kadar domates ektik. Yani şimdilik e, çok bir şey görünmüyor ama burada da sanki bir iki domateste mantar e, şüphesi gördüm. İnşallah sadece bir iki ile kalır. Yoksa bu da bir hayal kırıklığı olur. Bakalım, kısmet, nasip. Cenab-ı Allah nasıl takdir ederse, nasıl uygun görürse tabii ki odur. Verdiğine de şükürler olsun, vermediğine de şükürler olsun.
Burada çok sayıda eşek arısı var. Bunlar kırmızı renkli, oldukça büyük arılar. Biz eşek arısı diyoruz. Bilmiyorum, buralarda sanırım yuvası var bu civarda, yakın bir yerde. Şu anda burada suya geldiler. Uçuşup duruyorlar. Korkmuyor da değilim. Bu civarda bahçesi olan komşulardan sık sık duyuyordum. İşte bağlarına falan, üzümlerine domuz geldiğinden bahsediyorlardı. Gözümüz aydın. Bizim buraya da gelmişler. Yani e, öyle bir hasar falan vermemişler. Ufak tefek gördüğünüz gibi. Şimdilik öyle ama bilmiyorum, ilerleyen zamanlarda buraya alışıp daha sık gelip zarar verirler mi? Ya şöyle, zaten bu sene üzüm olarak epey üzüm aldık çok şükür. Yani yiyeceğimiz kadar parasıyla üzüm alıp yemedik diyebilirim. Bundan sonrası da nasip, kısmet. Gelecek yılda Allah ömür verirse, kısmet olursa, maddi durumlarda bir sıkıntı olmazsa bu üzümleri asma tarzı bir çatı yapıp daha yüksek almayı düşünüyorum. O zaman zaten domuzla ilgili pek bir sorunumuz kalmaz diye düşünüyorum. Diğerleri de zaten yüksek ağaçlar illaki zarar vermeye çalışacaklardır. Ama çok da zarar verebileceklerini düşünmüyorum.
Ayvalar da tek tük de olsa ayva vermeye başladılar. Geçen yıla göre bu yıl biraz daha fazla. Evet. Bu ayvamız maşallah geçen yılda aynen bu şekildeydi. Ayvaları bilhassa yetme, olgunlaşma dönemine yakın susuz bırakmamak gerekiyor. Bakın. Bu ağaçlara su vermek, bilmiyorum, benim için oldukça zevkli bir durum. Çok güzel bir duygu. Hele hele bu sudan suyu açtığınız zaman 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 şahit oluyorum. Suyun etrafına böyle küçük börtü, böcek, kertenkele tarzı sürüngenler, böcekler, arılar toplanıp su içtiği zaman onun da ayrı bir güzel tarafı var. Bahçenin bazı yerlerinde karpuz bitmiş sevgili dostlar. Tabii karpuz tohumu burada ne arar, nasıl biter diye düşünebiliriz. Ee, iki yıl önce biz buraya bir karpuz ekmiştik. Yani ekmiştik derken ya bazı yerlere karpuz, kavun tohumu bırakmıştık. Tabii onlar da olmuştu aslında ama buradaki yabani hayvanlar bizden önce davranıyorlar her zaman. Sonuçta burası korunaksız bir bahçe. Olsun, sıkıntı yok, canları sağ olsun. Onların da hakkı. Şimdi burada da bu sene de yine bitmiş bazı yerlerde.
Güzel de iştahlı da görünüyor aslında. Ben de madem sulama için gelmişken bunlara da su vereyim dedim. Biz yemesek de yine sorun değil. Hayvanlara kısmet olur. Hiç önemli değil. Ama şu suyu vermek, bunun sulandığını görmek kadar güzel bir şey yok. Bir de kestane dikmiştik buraya. İlk zamanlar biraz tökezledi aslında. Ama sanırım bundan sonra bir sıkıntı olmayacak. Büyüyecek. Bakalım nasıl olacak. Üst tarafta elle sulayacağım. Sulamam gereken bazı ağaçlar var. Sumak ağacı var. Sumak ekşisinin ağacı. Birkaç tane. Yeni hurma diktik. Daha bunlar küçük. Bir yaşını doldurmadılar. Bunlara su vereceğim. Alıç dikmiştim bu üst taraflara. Onlara da ayrıca bu hortumla sulama yapacağım tek tek. Aşağı taraf sulanana kadar onları da sularım. Hortum da yukarıda abimgilin bahçesi var. Oradan buraya sarkıp buralara inip atıl durumda olan hortumu aldım. Buraya bir lazım olur diye hortum ucu bırakmıştım. Şimdi onun ucuna bir maşon takıp o hortumlardan da çekip buraları suluyorum. Burada domuzun izini de buldum değerli dostlar. Bakın.
Buradan çaprazlamasına buraya inmiş. Ben buraları daha bir iki hafta önce düzeltmiştim zaten. Yukarıda abimgilin bahçesi var. Sanırım oradan buraya inmiş. Ağaçlar iki saate yakındır sulanıyor. Ee, tankta yarım depo su var. Bu da bitene kadar tam iki saat olur zaten. Bu da şimdilik yeter. Havalarda ne de olsa biraz serinledi. Zaten bundan sonra da ancak bir kez daha sularım. Yani on beş gün, on beş gün sonra bir, bir, e, on on beş gün sonra bir su daha verebilirim. Suyu kapattık. Son olarak bir gün batımı bırakalım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın çok değerli dostlarım. Daha güzel günlerde, daha güzel videolarla buluşmak ümidiyle hoşça kalın.